Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte resim çizme yarışması yapıyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben Alyalina'nın annesi Esra. Bu da Alyalina ve bu da bizim ailemizin yeni üyesi Mira Hanım. Bugün Alya ile birlikte resim çizme yarışması yapıyoruz. Şimdi babamız bize diğer telefonumuzdan resim gösterecek ve bu resme en çok hangimiz benzetecek, en çok hangimiz güzel çizeceğiz. Ona göre sizler puan vereceksiniz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Al bakalım Barış, hangi resimle başlayacağız? Sen bize göster. Önce kameraya göster, sonra bize göster. Evet, Uğur Böceği ile başlıyoruz. Alyalina, resme bir kere bakıyorsun, bir daha bakmıyoruz çünkü. <laughs> Çok iyi incelemem lazım. Çok iyi, çok iyi. Alya'nın resmi çok iyi bu arada. Çok güzel resim çiziyor.
Dur önce siyah
Ve ayrıca boyayacak mıyız bunu? Boyayalım mı?
boyayalım bence.
Bence de boyayalım. Bakalım.
Ben kendi kalemimi alayım.
Sen okey, sen telefon alabilirsin Barış. Tamam mısın Alya? Hadi bakalım başlayalım Uğur Böceği çizmeye.
Tamam.
Haydi, iyice inceledin mi resmi?
İnceledim.
Bakalım hangimiz daha iyi çizecek. Başlıyoruz. Bakmadan ya, kopya çekmek yok. Nasıldı? Unuttum. Sanırım şöyleydi. Galiba böyleydi arkadaşlar. Çok emin olmamakla birlikte. Nasıl gidiyorum sizce?
Dur, silgi var mı?
Nasıl gidiyorum?
Silgi var mı? Dümdüz yaptım.
Ya. Başka çiz anneciğim. Yan tarafa çiz. Bir yere çiz. Ay benimki çok değişik bir şeye benzedi. Uğur böceği değil, keçiye benzedi sanki. <laughs> Alya. O kadar da baktım ya unutmayayım diye. Ne kadar çabuk unuttum.
Çok küçük yapıyorum ben. Neyse direkt atacağım çizerim.
Önce kim çizecek bakalım.
Hayır baba, hayır.
Ya ama şimdi ben çizdikten sonra geldin kızına kopya veriyorsun. İş mi bu? Haksızlık var. Kabul etmiyorum. Kabul etmeyeceğim bunu.
Nasıldı ya? Unuttum.
Bu arada benim boyalarımın içerisinde siyah yoktu. Ben maviyle çizmek zorunda kaldım ve şimdi boyuyorum. Tabii ki Uğur Böceği'nin kanatları kırmızı olur arkadaşlar. Yüzeyi kırmızı olur ve kırmızıyla boyuyorum.
Ya. Keçi gibi yukarı yaptım.
Benimki de keçiye benzedi. Değişik oldu. Biraz hızlı hızlı boyuyorum.
Keçi gibi.
Çirkin olabilir. Normalde bu kadar çirkin resim çizmiyorum.
Keçi gibi oldu. Bunun üstüne silgi olması gerek.
Acele et. Saniye mi? Dakika mı tutsaydık? Dakikalı bir yarışma mı olsaydı acaba bu?
Ay çok heyecanlandım. Şimdi kafasını, annesinin boyalarından kullanmak istiyorum ben de.
Tamam. Bilmiyorum.
Aa, siyah boyaya ihtiyacım var. Barış sen bize saniye tut. Bitmek üzereyken söyle bence.
Noktalar noktalar koyuyorum ama.
İlk bitiren kazanır mı?
Tamam.
İlk bitiren kazanır mı?
Evet.
Ben bu yarışmanın kaybeden olacağım galiba arkadaşlar. Bir tane daha çizebilir miyim?
Ya gerçekten. Çiz. Yok. İğrenç oldu.
Benimki bitti.
Ya. Ben yine küçük bir yukarıda oldu.
Gülen bir Uğur böceği olsun, gülen. Uğur böceğinin kafası da mı kırmızı oluyor?
Anne. Kafası beyaz oluyordu diye biliyorum ben.
Ben kırmızı yapacağım kafasında.
Ben düzgün çizemiyorum.
Bitirdim ben.
Ya ama ben
Ben bitirdim. Bitirdim. Bitirdim.
Ya ben bir tane bile çizemedim ya.
Benim bitti. Hadi göster. Tamam bitti, devam.
Ya.
Bitti. İlk bitti. Bitti. Hangimiz daha güzel çizmişiz? Hangimizinki güzel? Hadi puanlayın arkadaşlar.
Anne. Ya anne. Anne bak bir şey söyleyeceğim. Bak.
Batuhan da geldi.
Keçi bak ağzı burada, ağzı yukarıda, boynuzları da yukarıda.
Evet, çok benzememiş. Ay evet, nasıl böyle bir hata yaptım ben? Gerçekten doğru söylüyor. Teknik bir hata yapmışım. Baksana, ben ağız yapmıştım üstüne ama kulakları da ağzının orada olmuş. <laughs> Sıradaki resim.
Ben ağız yapmayı unuttum. Sıradaki resim hangisi olsun? Arı mı yoksa tavşan mı? Arı.
Arı. Bakarak mı çizsek ya? Tamam, bakarak çizelim.
Zor bu.
Biraz zor oluyor, evet.
Bu çok zor.
Hadi bakarak çiziyoruz. Hazır mısın? Başlıyor muyuz? Hızlı oluyoruz ama.
Ben böyle çok iyi çiziyorum.
Tamam, hızlı. Hadi başlayalım bakalım. Hadi bakalım. Nereden başlasak?
Korkuyorum.
Hızlı olmam lazım. Beklemek yok değil mi? Ay, tombik yanaklı bir arı.
Ya ben o kısmını yapamıyorum anne.
Ah şöyle. Bilemedim şu anda. Şöyle bir şey.
Ya ben öyle yapamıyorum.
Yapamıyorum.
Bence gayet güzel gidiyorum.
Yapamıyorum ama baba. Baba ben yapamıyorum.
Alya, Alya, şikayet etmek yok Alya Lina. Yapamıyorum diye şikayet ediyorsun. Kabul etmiyorum. İğnesini yaptım ben. Ay olmadı hiç güzel. Ay olmadı, silgi de yok. Neyse. Neyse, idare edeceğiz artık. Nasıl gidiyorum sence Barış?
Yapamıyorum.
Ay alakası yok. Ay ne alakası var?
Böyle. Böyle. Böyle.
Benimki bitmek üzere. Şurada teknik bir hata yapmışım ama neyse, önemli değil. Şöyle küçük ayaklarını yapacağım.
Ben hiç yapamadım.
Bitti galiba.
Ya ben hiç yapamadım.
Gerçekten mi? Halbuki sen normalde benden daha çabuk yaparsın. Niye öyle oldu?
Ya hayır, yapamadım. Çizemiyorum dedim ya sana.
Yuvarlak yap anneciğim. Benimki bitti. Ben göstereyim. Mızıkçılık yapmıyoruz ama. Mızıkçılık yapmıyoruz.
Ya.
Tamam hadi kafasını ben çiziyorum. Efendim anneciğim. Tombik yanaklı bir arı. Al. Bir de vücudunu yapayım hadi senin için. Ama bunu da ben yapmış oldum ki yani. Kabul edilir mi arkadaşlar? Bak al. Seninki daha güzel oldu benimkinden. Benimkinin poposu yamuk oldu zaten. Hadi kalanlarını da sen yap artık. O kadar da ben.
Tamam yapacağım hadi.
Benim bitti.
Başlayalım diğer resme baş.
Boyayayım hadi. Ben boyayayım o zaman madem.
Telefon da kapanmış. Evet. Hani telefon şifresini gir.
Al.
Ben çizmeyeceğim ya. Yaptık işte.
Bu kadar mı?
Bitti işte.
Tamam.
Tavşana geçelim.
Puan arkadaşlar. Puanlayın. <laughs> Anne sen resimde çok iyisin. Niye böyle oldun bu videoda?
Ay ben yapamıyorum.
Allah, halbuki kolay resimler seçmiştik. Bir dahaki sefer sen seçersin. Şimdi sıradaki resmimiz
Tavşan. Ben tavşanı çok iyi çiziyorum.
tavşan. Tavşan çiziyoruz. Hadi bakalım. Bu sefer mızıkçılık kabul etmiyorum. Kesinlikle. Kesinlikle kabul etmiyorum. Başlıyorum. Başlıyoruz. Kafasından başlayayım. Ben şuradan başlayacağım. Şöyle bir kulak. Şuradan da. Ay arkadaşlar, ben gerçekten resim çizme yeteneğimi kaybetmişim ya. Biraz kocaman bir kafası oldu. Koca kafalı bir şey oldu ama
Bende de çok yer kalmadı. Keşke silgi getirseydik.
boş ver, önemli değil. Bu da böyle mi? Bu da böyle. Şöyle kolları var bu minik kızın. Bir de şöyle bir kolu var, böyle yapmışlar. Küçük patileri.
Çok ayıcıya benzedi ama.
Evet.
Birleştirmeyeceğim.
Benimki bitti sanırım.
Evet.
Aa, gözlerini yapmamışım. Dur. Dur dur, daha bıyıkları var. Aa, biraz önden yapmışız ya. Neyse, şöyle gözlerini yapalım.
Ayıcıya benzedi benimki daha çok. Neyse.
Vallahi umarım olmuştur.
Ben ayıcık yaptım galiba.
Şaşı göz gibi bir şey oldu bu benim.
Benimki de ayıcıya benzedi.
Tadam, bitirdim.
Benimki mi?
Alya bitirsin arkadaşlar. Alya'yı bekliyorum.
Bir gözünü ben yapayım.
Evet arkadaşlar, videoya ben biraz ara vermek durumunda kaldım. Alya ben yokken bir değişiklik yapıp gökkuşağı çizmiş. O da çok güzel olmuş.
Minnacık yaptım.
Ufacık bir gökkuşağı çizmiş. Şöyle bakın, çok güzel. Ucunda bulutlar var ve boyamış onu. Harika olmuş. O zaman ne yapıyoruz? Videomuzu beğenmeyi unutmuyorsunuz ve resimlerimizi lütfen yorumlayın, puanlayın. Bunu bize yazın, olur mu?
Evet.
<laughs> Anneciğim ellerine sağlık. Teşekkür ediyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Bakalım.